Hayır. Aa, dayın orada. Ne çekiyorsun?
Ben çekiyorum böyle.
İyi. Hatıra kalsın ha. İyi Mustafa, görüşürüz.
İyi kardeşime görüşürüz. Çayeli Meydan'dan herkese hayırlı akşamlar. Bugün iki tane cenaze vardı bu Çayeli'de. Namazları kıldık. Çayeli dışında olanlar, Karadeniz dışında olanlar, özleyenler gelsin Karadeniz, Rize Çayeli Meydan. Burası eski cami. Rize Çayeli'ne herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Nasıl iyi misin?
Evet, bugün Çayeli'ndeyiz, Çayeli Meydan'dayız. Tüm takipçilerimize Çayeli'nden hayırlı akşamlar diliyoruz. Selam ve sevgiler diliyoruz. Varsa Çayeli'nin olan, onlara da selam olsun. Bizi izleyen, bizi takip edenlere hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün iki tane cenaze vardı burada. Zaten cenaze için İstanbul'dan Çayeli'ne gelmiştik. Bugün de iki cenazeye katıldık. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun hepsinin.
Şimdi böyle bir çekim yapalım dedik. Özleyenler gelsin Çayeli Meydan.
Şey aradı beni, Hatice'nin karısı. Evet.
Böyle Çayeli'ne böyle hediye satan yerler var. Burası bir çay shop. Çay shop mağazası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size çekelim bari. Ne satıyor? Hediyelik eşya satıyorsunuz değil mi siz böyle?
Hediyelik eşya, hediyelik çay.
Ha, hediye çay şey yapabiliriz böyle.
Tabii tabii tabii.
Arkadaşlar bak böyle hediyelik çaylar satıyor arkadaşlar. Maşallah kuyumcu dükkanı gibi. Bak balda var arkadaşlar da.
Baksana o şey altın şey tek bir yap.
İnternet üzerine satış yapıyorsunuz değil mi?
Tabii abi.
Arkadaşlar bakın. Çay Shop. İnternet üzerine satış yapıyorlar. Bilginiz olsun.
Bu paket yeter mi? Oluyor mu?
Kolay gelsin, hayırlı işler. Allah.
Siz aksiyonu görmüyorsunuz.
Böyle gidiyoruz. Nur Eczanesi.
Adam reklamını mı yaptı?
Evet. Evet, burada adres market var. Cennet Perde. Herkese selam ve sevgiler İstanbul'dan. İstanbul'a, tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler. Allah'a emanet olun.
Evet. Burası Aşıklar Köyü. Bir uzdan bir uzağa Aşıklar Köyü. Güzel bir hava var. Ufaktan rüzgar esiyor. Aşıklar Köyü'nden selamlar, sevgiler.
Da anlatsın. Evet, karavanım burada. Geziyoruz hanımla bile. La buraya geldim. Kapıyı açamadı. Şoförü kapısını. Karı milleti var ya. Evet, burası Handüzü Yaylası. Evet, buradan böyle dedim bir çekim alayım. Dost ve arkadaşlar izletelim. Ben zaten göreyim. Evet, karşısı Kamboz Yaylası. Burası Gürgenler Yaylası. Karşı Kamboz Yaylası. Bura Karlı Dağlar Kandemir Yaylası.
Evet, burası da Rize'nin Güneysu Gürgen Köyü ve Güneysu, Sotoz, Pilikoz hepsinden var. Evet dostlar.